Arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz ki Sağlık Bakanı Memişoğlu'nun açıklaması var. iki bin yirmi beş yılında alımın yapılacağı kesinleşti. Yani iki bin yirmi dört yılında alım yapılmayacağı kesinleşti diyebiliriz. Memurlar Net'in sorularını yanıtlamış. Bununla ilgili bir röportaj yapılmış daha doğrusu. iki bin yirmi beş yılı içinde alınacak sağlık personeli hakkında da herhangi bir sayı netleşmedi. Yani net bir sayı olmadığını söyledi. Şimdi bunlarla ilgili bir genel değerlendirme yapacağım. Şimdi neden değişiyor süreç? İşte bir an diyorum işte otuz bin alınma ihtimali var, bir an işte yirmi bin alınma ihtimali var diye. Çünkü ekonomik durumlardan, hem siyasal durum hem ekonomik durum, ülkenin durumu gibi gibi, Amerika'nın başkanlık seçimleri bile bununla direkt bağlantılı, dolaylı olarak da bağlantılı diyebiliriz. Neden? Gerçekten bu böyle arkadaşlar maalesef. Hani ülkemiz gerçekten çok iyi bir yerde olsa, çok iyi bir konumda olsa, ekonomi çok iyi olmuş olsaydı bugün alımlarla ilgili bu kadar çok konuşuyor olmazdık. Siz de bu kadar çok bekliyor olmazdınız. Şimdi genel olarak söyledikleri şu. iki bin yirmi beş yılında alım olacak kesin artık. Sayıların net olarak belli olmadığı kendi ağzıyla da söyledi zaten. Daha net belli bir sayı yok ortada. iki bin yirmi beş yılı içerisinde açılacak. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bitirilmesi bekleniyor ama iki bin yirmi altıya da sarkacak olan hastaneler olacaktır. Yani şehir hastaneleri olacaktır diye düşünüyorum ben. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim. Neden şehir hastaneleri ile ilgili konuşuyoruz? Yeni açılacak olan şehir hastaneleri ile ilgili video yapmıştım ben. Bu videoyu da kanalda bulabilirsiniz. Yani şehir hastanelerinin yatak kapasitesi yaklaşık olarak on beş bin kişiye, on beş bin yatak kapasitesine tekabül ediyor. on beş bin neden önemli? Şöyle düşünün. Bir hastanenin kaç tane yatak kapasitesi varsa en az o kadar hemşire sayısı olması gerekiyor. Yani bunu böyle düşünebilirsiniz. on beş bin yatak kapasiteli bir hastane açıldıysa on beş bin tane de hemşire olması gerekiyor. Lisans veya orta öğretim fark etmeksizin. Bunu bu şekilde yorumlayalım. Şimdi bu burada bir kenarda kalsın. iki bin yirmi altıya kadar, yani Haziran'a kadar, iki bin yirmi altı Haziran Temmuz'a kadar bu hastanelerin çoğu biter diye düşünüyoruz. Yaklaşık olarak on iki tane hastane açılmış olacak, şehir hastanesi. Bu hastaneler açıldığında alınması gereken, dediğim gibi on beş bin tane hemşire alınması gerekiyor. Bu en az sayı. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya işte sağdan soldan kapatılan hastaneler var. Onlar işte oraya taşınıyor, oradaki personeller. Evet, yarı yarıya öyle düşünebilirsiniz. İşte yarısı belki çevre illerde, çevre yerlerden kapatılan hastanelerden oraya gelen personeller, yani hemşireler oluyor. Diğer yarısı ise yeni alınan hemşirelerle takviye şeklinde oluyor. Bunu evet kabul ediyorum, doğru, ama emekli olanlar var, istifa edenler var, gidenler var, farklı farklı durumları olanlar var. Bunları da hesaba katarsak yani aslında o onları götürüyor diyebiliriz. Yani kısaca özetleyecek olursak Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi altıya kadar, yani bu diğer sınava kadar alması gereken Hemşire sayısı en az, bu en az sayı bu arada arkadaşlar. Yani normalde alması gereken otuz bin, kırk bin alması gerekiyor ama şimdi şunu yanlış anlamayın. otuz bin, kırk bin işte hemşire alınıyor, işte diğer meslekler neden, neden az alınıyor diye soracak olursanız diğer mesleklerden de fazla alınması gerekiyor ama Sağlık Bakanlığı'nın politikası böyle maalesef. Ee, yani oranlama olarak düşünmek lazım. Yani kırk bin tane hemşire alınıyorsa, atıyorum lisans hemşire, paramediğin sayısı da artar, teknikerin sayısı da artar otomatikman, ebenin sayısı da artmış olur. Bunu böyle düşünmek lazım. Çünkü aralarında belli bir oran var. Ha, tabii dönem dönem işte atıyorum tıbbi sekreterler bir dönem çok, iki dönem daha doğrusu fazla alındı. Evet, bu nedenle neden oldu? Çünkü doktorlar işte sekreterlikle ilgili çok fazla iş yapıyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dönemin Sağlık Bakanı bununla ilgili alım yapacağız demişlerdi ve o dönem gerçekten çok fazla atandı. Şimdi bu alımın daha fazla alınmasını biz beklemiyoruz. Neden? Çünkü iki defa alındı. Yani bir alımın daha fazla, yani tıbbi sekreter alımının fazla olabilmesi için o alınan kişilerin emekli olması lazım. Bu da bu süreçte bayağı uzun sürecek. Yani yirmi beş yıl sonrasında tıbbi sekreterlerin alımı artabilir diyebiliriz. Orta öğretim hemşirelerle ilgili dediğimiz gibi orta öğretim hemşire alımı artacak. Yani daha doğrusu artacağından ziyade puanları düşecek diyelim. yetmiş dokuz puana kadar düşmüştü. Neden düşecek? iki bin on yediden sonra artık biliyorsunuz ki orta öğretim hemşire mezuniyeti yok. Bu seneki puanlar da gerçekten hani çok yüksek puan alan olmadığından dolayı ben onu gözlemledim. Daha da düşeceğini söyleyebiliriz. Orta öğretim hemşireler havuzda daha az kaldı. Tabii geçmişe göre bunu söyleyebiliyoruz. Yine de hala var. Zamanla belki de bundan altı yıl sonra orta öğretim hemşireler gerçekten çok çok kolay atanmış olacaklar diyebiliriz. Hala on yıldır, on beş yıldır, e, özelde çalışan orta öğretim hemşireler var mı? Var. Bu arkadaşlarımızın atamaları daha da kolay olacaktır diyebilirim ben. Yani en azından gözlemlerim bu şekilde. Ebelerin alımı dediğimiz gibi her gebeye bir ebe projesi hayata geçirilirse bununla ilgili ebelerin alımı da zaten iyiydi. Daha da iyi olacak diyebiliriz. Onun dışında, e, dediğim gibi on beş bin tane hemşire alınacağını, lisans hemşirelerin en azından on beş bin tane alınacağını söyleyebiliriz. Yani bu minimum rakam. Maksimum ne olabilir? Maksimum otuz bin olabilir diye düşünüyorum ben. Ama otuz bin çok iyimser bir tablo. Eğer otuz bin alım olursa kırk binlere kadar, kırk bininci sıraya kadar sarkma, sapma artık ne dersiniz ihtimali var. Bunu böyle düşünün.
Ee, onun dışında ortalama olarak benim hala düşüncem yirmi bin ile yirmi beş bin arasında bir alım olacağını, yirmi beş bin alım olursa otuz bin lira doğru geleceğini, otuz bin, otuz iki bin, otuz üç bin, otuz dört bin lira kadar da gelebileceğini düşünüyoruz. Bunu şöyle düşünelim. Yani burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın alımı da önemli. Milli Eğitim Bakanlığı da atıyorum bin tane lisans hemşire alırsa bu da sonuçta bir buçuk iki bin sapmayı beraberinde getirir. Oraya gidenler olur. İşte diğer bakanlıklar, İçişleri Bakanlığı olabilir, Milli Savunma Bakanlığı olabilir. Buralarda hemşire alırsa ya da Sosyal e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da alım yaparsa, aynı şekilde üniversite hastanelerde alıma çıkarsa ciddi bir sapma ortaya çıkabilir. Yani geçen alımda yirmi üç bin, yaklaşık yirmi üç bin alım olmuştu. yirmi üç bin alımda otuz iki binlere kadar sarkma olmuştu. Yani bu ne demek? on binlik bir on bin, on bir binlik bir sarkmaya sebep olmuş oldu, sapmaya sebep olmuş oldu. Bu aynı şekilde devam eder. Yani yirmi beş bin net lisans mezunu bir hemşire alımında otuz beş bin, otuz altı bindeki kişi atanabilir. Bunu böyle söyleyeyim. Ama bizi korkutan durum ne? Şimdi bir, alım gerçekleşmedi şu an. Normalde sanır yani son dört yıllık dönemde hep alımlar Aralık-Kasım aylarında, ilk alımlar Aralık-Kasım aylarında oluyordu muhakkak. Bu maalesef bu alımda olmadı. Bu ne demek oluyor? Yani ekonomik gerçekten ekonominin kötü olduğu, Maliye Bakanlığı'nın buna onay vermediği, işte kemer sıkma politikalarından dolayı olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü enflasyon çok yüksek seyretti. Bundan dolayı alımı ertelediler. Alım iki tane mi olur, üç tane mi olur, beş tane mi olur? beş tane olmayacağına eminiz. dört tane olmayacağına eminiz diye düşünüyorum. Ya iki tane olacak ya da üç defa olacak diye düşünüyorum ben. Ee, benim kuvvetle muhtemel iki defa alınma ihtimali var. Seçim olur veya erken seçim olur veya olmaz. Kasım iki bin yirmi beşte olur veya olmaz. Durumuna göre değişir. Eğer erken seçim olursa üçüncü bir alım gerçekleşebilir. Nasıl olur? Kasım Aralık aylarında bir e, alıma giderilir. Yani Ekim ya da Kasım diyelim daha doğrusu. Çünkü Kasım'da seçim olacağını varsayarsak, olabilme ihtimali düşünürsek o zaman Ekim ayında ya da Kasım ayında bir alıma çıkılma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Ama ilk alımın belli ki yani Ocak ayında olması yani çok muhtemel gözükmüyor. Hemen hazırlıkların bir anda tamamlanmasını beklemiyoruz. Şu an Kasım ayındayız. Şubat ayında ya da Mart ayında, Şubat, Mart, Nisan aylarında diyelim. İlk alım yapılır. Aradan biraz zaman geçer.
Erken seçim olursa Kasım iki bin yirmi beş ya da Ekim iki bin yirmi beş gibi ikinci bir alım olabilir. Sonra Mayıs ayında ya da Nisan Mayıs diyelim ya da Mart Nisan Mayıs diyelim. iki bin yirmi altıda da üçüncü bir alım olabilir. İki alım olursa eğer yine aynı şekilde Mart Nisan gibi alım olabilir. Bir sonraki yani iki bin yirmi altının Mart Nisan ayında da ikinci bir alım olur ve iki alımla kapatabilir. Genellikle bakanlık, yani Sağlık Bakanlığı geçmişte çok fazla alımlar yapmış. beşli, altılı yapmış. Ee, ama son dört senelik dönemde ikilik, yani bu iki yıllık puanla, iki yıl geçerli olan bu puanlarla üç, üç, üç alım yapmış. Yani iki bin yirmi puanıyla üç alım yapmış. iki bin yirmi iki puanıyla da üç alım yapmış. Genellikle üç alım yapıyor diyebiliriz son dönemlerden bak-, baktığımız zaman. Bu tabii bu geçmiş dönem Sağlık Bakanlığı'nın planlaması. Yani şu anki yeni dönem Sağlık Bakanı ve ekonomik krizden dolayı alım sayısı ikiye düşebilir. Alım sayılarını bilemiyoruz ne kadar olacağını ama dediğim gibi tahminimlerim, tahminlerim benim böyle. Şimdi işte ben paramediyim işte de, ya da ben laborantım ya da ne bileyim ben anestezi teknikerim. Acaba anestezi teknikeri kaç kişi alır? Bunu şöyle düşünebilirsin. Geçmiş dönemde yirmi üç bin tane lisans hemşire alımı yapılmışsa Sağlık Bakanlığı'na, bunun karşılığında anestezi teknikerleri kaç tane alınmıştır? Oran orantı şeklinde bunu düşünebilirsin. Anestezi teknikerliği ile ilgili alımın düşeceğini ya da artacağı ile ilgili bir gelişme yok. Yani şöyle düşünün. Yani bakan gelip der ki işte atıyorum ben yüz on iki personeliyle ilgili daha da genişleteceğiz, daha fazla alım yapacağız şeklinde bir açıklama yapmış olsaydı beklentimiz paramedikler açısından yüksek olabilirdi. Ya da ne bileyim anestezi teknikerleriyle ilgili bir açıklama yapmış olsaydı yüksek olabilirdi alımlar. Ama bununla ilgili dediğim gibi ebe, orta öğretim hemşire, bunların dışında bir avantajlı grup göremiyorum ben açıkçası. Hemşirelerle ilgili bir avantajlı bir durum göremiyorum açıkçası. Olması gereken rutin alım neyse hemen hemen benzer alımlar yapıyor. Yani iki bin yirmi puanıyla on dokuz bin küsür, iki bin yirmi iki puanıyla yirmi üç bin küsür alım yapıldı. Yani baktığımız zaman alım sayısı artmış. Yine iki bin yirmi dört puanıyla da yirmi ile yirmi beş bin arasında bir alım yapabilir. Bu da çok güzel bir alım sayısıdır. Diğer meslekler açısından da aslında iyi bir alım sayısıdır. Çünkü hemşirelerin artması demek diğer mesleklerin de alım sayısının artacağı anlamına gelir. Genellikle yüzde kırk sekizlik bir dilimi hemşireler oluşturuyor. Atıyorum ilk alımda misal diyelim ki kaç alım yapılsın? yirmi bin alım yapılsın. yirmi bin alımın işte on dört bini hemşire, lisans hemşire olursa diğer alımlar diğer bölümlere dağılmış oluyor. Yani yüzde kırk sekizlik bir hemen hemen pay genelde hemşirelere gidiyor. Lisans hemşirelere gidiyor diyelim. Daha doğrusu hemşirelere gidiyor aynen. Ee, onlar kendi aralarında yine işte orta öğretim ve lisans diye ayrılıyor. Bu olay yani böyle. Ben size Dönem dönem, yani açıklamalar oldukça düşüncelerimi söylüyorum. Neler olabilir de ihtimallerden bahsediyorum. Kimseye işte şu puanla atanılır ya da şu puanla kesin şöyle olur böyle olur diyemem. Kesinlik ne zaman vardır? İşte senin puanın seksen ve üzeridir. Lisans mezunusundur, lisans hemşiresindir. O zaman kesinlikle atanırsın. Saçma sapan bir tercih yapmadığın sürece rahatlıkla atanabilirsin. Ama bir kişi kırk birinci sıralamadaysa eğer bu arkadaşımızın atanamayacağı, yüksek ihtimalle atanamayacağını söyleyebiliriz. Ama kesinlikle diye bir şey kullanamayız. Beni lütfen yanlış anlamayın. Siz soru soruyorsunuz. Ben de bunları cevaplamaya çalışıyorum. Kırılmayın, üzülmeyin diye. İşte yetmiş iki puanla atanır mı? yetmiş iki puan önemli değil. Önemli olan sıralama. Eğer bir mesleğiniz var ve bununla ilgili branş sıralamanız belliyse branş sıralamanızı yazın. Biz buna göre yorum yapıyoruz. Yani atıyorum orta öğretim hemşirelerle ilgili iki bin ila üç bin arasında alım yapılma ihtimali var. Bu da çok ciddi bir alım demektir. Ee, yani bu iyimser bir tablodan bahsediyorum. Çünkü hemşirelik lisans mezunu sayısı artınca otomatikman onların da sayısı artmış oluyor. Bundan dolayı yani benim kısaca yorumum bu şekilde olabilir. Dediğim gibi olay kısaca bu. Dönem dönem dediğim gibi açıklamalar oldukça ben size benim yorumumu katarak anlatıyorum. Yani böyle olursa böyle olur, şöyle olursa şöyle olur şeklinde. Bunları hani dinleyin. Bunlar sizin içinizi rahatlatıyor diye düşünüyorum. Ama ben umut tacirliği yapmıyorum. Bak kesinlikle şöyledir, böyledir, işte ben şöyle bir duyum aldım demiyorum. Ben bir yerden duyum almadım. Ben mantık çerçevesinde geçmişe göre, geçmişe bakıp geleceği yorumlamaya çalışıyorum. Sonuç olarak dedim ya, O E C D ülkelerine göre bizim ortalamamız, yani yüz bin hasta sayısına başına düşen, yüz bin nüfusa düşen, e, hemşire sayısı çok ciddi anlamda düşük. Yani bunun artması için gerçekten iyi bir sağlık, e, sağlıklı bir bakım alabilmesi için, kaliteli bir bakım alabilmesi için bu sayıların çok yükselmesi lazım. Şu an olan hemşire sayısından daha fazla hemşire alınması lazım ki o açık kapatılsın. Ama bizde Türkiye'de böyle bir şey maalesef mümkün değil. Biliyorsunuz ki işte bir şekilde bakılır, bir şekilde yapılır, edilir. Biz gazla çalışan bir milletiz. Maalesef bu böyle devam ediyor. Diğer mesleklerle ilgili dediğim gibi alım sayısı gerçekten az. Yani bunu ben yapmıyorum. Bunu Sağlık Bakanlığı planlıyor. Yani paramedik alımı olsun, anestezi teknikeri, laborant, ne bileyim diğer bölümler, diyaliz teknikeri gibi bölümler. Evet, atama sayıları az mı? Az. Yani ben bunlara şey demiyorum. Ya sen iki yıl okudun, sen dört yıl okudun, ya sen lise okudun falan. Bunları bu şekilde tanımlamıyorum. Her meslek özeldir. Orta öğretim hemşirelerle ilgili düşüncelerimi zaten biliyorsunuz. Orta öğretim hemşire mezunu olmaması gerektiğini ben başından beri söyledim. Şimdi beni gelip burada linçlemeyin. <laughs> Eğitim kalitesi, eğitimin seviyesi ne kadar artarsa kalitenin ve bakımın da seviyesi, kalitesi o kadar artar diye düşünüyorum.
Umarım hiç kimse mağdur olmaz. Herkes atanır. Herkes evine ekmek götürür, çalışır. Biliyorum evde oturmaktan çok sıkıldınız. Bu da size genel olarak bir yorum olsun diye ben bu videoyu çekmiş oldum. Ee, merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışıyorum. Söz verdiğim gibi ebelerle ilgili yaptım. Lisans ebelerle ilgili yaptım. Ortaöğretim hemşirelerle ilgili yaptım. Hatırlamıyorum. Bunlarla ilgili de video yapacağım, hazırlayacağım. Araştırıp paramedik olsun, tekniker olsun, e, laborant olsun, e, hepsiyle ilgili tek tek video yapmayı düşünüyorum. Araştırıp yapmayı düşünüyorum daha doğrusu. E, umarım yetiştiririm. Aklımda, merak etmeyin, daha var vaktimiz zaten. Hemen atama olmayacak. E, siz bence şunu yapabilirsiniz. Geçmiş dönemde düşündüğünüz iller nerelerse, bu iller ne kadar almış, kaç puanla kapatmış gibi gibi, ne kadar tercih ediliyor gibi gibi bunları takip edin. Bunların karşılaştırmalarını yapın bence. Evde otururken size tavsiye ederim. Bunlar şimdilik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.